Yani İslam alemi birer köle durumunda. Emperyalist güç mü derler onlara, sömürgeci mi ne dersen derler. Kafir işte. Müslümanların birlik beraberliği olmayınca İslam alemini sömürüyorlar. Dolayısıyla biz farz-ı ayn olarak cihat vazifesini yapmayınca Gazze'li kardeşlerimiz işte bu duruma düşüyor. Sonradan ne oluyor? Sonradan Müslümanlar hep kafirlere diyorlar siz bu savaşı durdurun. Ya kafirler zaten bu savaşı çıkarıyor. <laughs> Yani durdurun, insan hakları demiştiniz falan filan bilmem ne, şudur budur. Yani hep onlara vazife verildi. Sonunda öyle istediler. Biz de size bir ateş planı hazırlayalım. Her zaman hazırlıyorlar da sözlerinde durdukları yok. Ondan sonra yok Trump'ın planı şöyledir. Trump şöyle dedi. yirmi madde falan. Netanyahu'yu dinlediğimiz zaman diyor bu bizim planımızdır diyor. Ondan sonra diyor bütün Arap ülkeleri ve İslam ülkeleri baskı yapmalı. Allah. Halbuki normalde bütün Arap ülkeleri, İslam ülkeleri İsrail'e, Amerika'ya baskı yapmalı. Çünkü insanları öldüren, katliam yapan onlar. Bombaları atan onlar. Bunca zulmü yapan onlar. Sanki onlar hiçbir şey yapmamış gibi bütün İslam alemi toparlanıyor. Efendim onlara baskı yapacakmış. Silah bırakacaklar. Böylece savaşla halledemediği işi böyle masa başında kolaylıkla halloluyor.